Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Güzelliklerin yanından geçerken videoya almamak olmazdır. Bu ve aynı ve benzeri ve diğer güzellik organizasyonlarında emeği geçen, katkıda bulunan vesile olan cümle insanlardan Allah'ım razı olsun. Bu ve benzeri güzellik organizasyonlarında emeği geçen, katkıda bulunan cümle insanlardan Yüce Allah'ım razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Cümle güzel hastamıza Yüce Allah'ımdan acil şifalar temenni ediyorum. Hastamıza ilgilenen, hastamıza şefkat gösteren güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerinde yüksek başarı, kolaylıklar temenni ediyorum.